Değerli izleyiciler, merhaba. Ben Kudret AYYILDIR, GCM Yatırım Araştırma Müdürüyüm. Her pazartesi günü olduğu gibi sizlerle piyasalarla alakalı hem temel tarafta hem de teknik taraftaki beklentileri izah ediyor olacağız. Tabii bu tür zamanlarda işin finansal tarafını aktarabilmek çok zor ama mesleğimiz gereği bunu yapmak zorundayız. O sebeple de hemen hızlıca mevcut süreçle alakalı kısa kısa bilgi vermek istiyorum. Tabii aklımızın bir köşesi o tarafta. Yani yaralılarımız çok fazla. Acil şifalar ve ölenlerimize de sabırlar diliyorum. Dediğim gibi bu tür zamanlarda işin finansal tarafını anlatmak çok kolay değil ama hemen kısaca sizlere süreci aktarmak istiyorum. Şimdi Borsa İstanbul 30 ve 100 endeks saatler 10.16 ve yaklaşık %1'e yakın bir negatif performans sergilediğini görebilmekteyiz. Tabii Bist 30 ve Bist 100 endeksi içerisindeki şirketler içerisinde pozitif tarafta yer alan şirketler de var. Örnek veriyorum, analizimize konu olduğu Kardemir ve Ereğli tarafının şu anda pozitif tarafta kaldığını görebilmekteyiz. Sektörel bazda baktığımız zaman taş, toprak, metal ana ve ticaret tarafının pozitif tarafta kaldığını, sigorta ve turizm tarafının sigortanın özellikle negatif tarafta kaldığını görebilmekteyiz. Tabii baktığımız zaman yeni haftanın dinamiklerinde tabii ki geçtiğimiz haftanın etkilerinin bu hafta olacağını söylemekte fayda var. Çünkü geçtiğimiz hafta 3 tane kritik Merkez Bankası'nın aynı anda, yani daha doğrusu aynı haftada gerçekleştirdiği bir toplantı süreci vardı ve kapanışı da Amerika'dan gelen kritik verilerle yaptık. Nitekim Fed tarafında aslında çok bilinmeyen bir denklem yoktu. ECB tarafında biraz hani geleceğe yönelik faiz şiddetiyle alakalı biraz soru işaretleri oluştu. Cuma günkü Amerikan verileriyle birlikte piyasalar Fed beklentisine yaklaştı. Nasıl bu durum? Piyasalar %5 zirve faiz bekliyordu. Fed 5.25'te devam ediyordu. Ama Cuma günü gelen veriler inanılmazdı. Yani tarım dışı istihdam beklentinin üzerinde, hatta tahminlerin de üzerine çıktı. İşsizlik 52 yılın en iyi rakamı %3,5'tu. Onun da altına sarkmış oldu. Ücretler tarafında yıllık bazda bir artış var. Yani enflasyon üzerinde bir baskı, istihdam piyasasında sorun yok. Bu da Fed'in o 5.25 dediği Aralık projeksiyon görüntüsündeki senaryoya piyasanın uymasına imkan tanıdı. İşte altına baktığımız zaman da Perşembe ve Cuma günü toplasanız 100 dolarlık bir düşüş oluşturdu. Gümüş 2,5 dolarlık bir düşüş oluşturdu. Yani dolarda ve Amerikan tahvil faiz oranlarında önemli bir yükseliş eğilimi izledi. Borsalarda bir baskı görüntüsü izlendi. Bu anlamda da bu hafta Özellikle bu son verilerle birlikteki genel görüntüyü dikkate almamız gerekiyor. Nitekim ekonomi takvimi bölümünde de Fed Başkanı Powell'ın konuşması var. FOMC üyesi Williams'ın konuşması var. Waller'ın konuşması var. Burada Fed dinamiklerini inceliyor olacağız. Bu hafta biraz daha sakin bir hafta takvimsel veri anlamında. Bizim tarafımızda sanayi üretimi, işsizlik oranı verisi var. Global tarafta da İngiltere büyüme ve dedim biraz önce vurguladığım gibi üyelerin ve Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları olacak. Tarım dışı istihdam 517 bin geldi. Ortalama saatlik gelirler yıllık bazda %4.4 geldi. İşsizlik oranı %3 geldi. Yani bu veriler gerçekten 5.25 Fed faiz oranı zirve görüntüsü, yani Mart'tan sonra da Mayıs ayında da bir faiz artışı ihtimalini kuvvetlendirdi. Chicago Ticaret Borsası yani vadeli tahminler, yani piyasa beklentisi de nitekim baktığımız zaman Mayıs ayında da 25 baz puan faizi, zirve faiz 5.25, akabinde ondan sonra sabit gitme. Yine yıl sonuna doğru bir indirim beklentisi var piyasanın ama Fed böyle bir beklenti içerisinde değil. Mart ayındaki toplantıda bunu net bir şekilde görüyor olacağız. Zirve faiz mi değil mi? Yılın sonunda faiz indirim var mı yok mu? Bunların hepsini Mart ayındaki toplantıda görüyor olacağız. Bizim tarafımızda sanayi üretimi verisi önemli demiştik. Hemen şurada tablomuzda hem sanayi üretimin aylık verisi var hem de imalat satın alma müdürleri endeksi verimiz var. İmalat satın alma müdürleri yani imalat PMI verisi büyümenin öncü bir göstergesi. Geçtiğimiz süreçteki sonuçta 50.1 geldi. Yani 50 eşik bölgesini aştı. Bu anlamda sevindirici, yani seçime yönelik büyüme teması devam ediyor ve bu koşul çerçevesinde de aylık bazda da iyimser bir görüntüye çıktı. Devamı gelir mi? Yeni PMI verilerine bakıyor olacağız. Sanayi üretimi de bu anlamda yukarı yönlü reaksiyonlarına devam edebilirse şaşırmamakta fayda var. Takvime baktığımız zaman da sanayi üretimi bir önceki rakam eksi 1.30'du. Bunun üzerine bir rakam pozitif yönlü bir rakama bu anlamda şaşırmamak gerekiyor. Ama PMI'nin devamlılığı da önem arz edecektir diyebiliriz. Genel çerçevede işin burada temel tarafını sizlere aktarmış olduk. Tabii temel tarafı derken bir de işin bilanço taraflarına da dikkat etmekte fayda var. Halihazırda yurt içi tarafta bilanço dönemi devam ediyor. Global tarafta da şirket sayıları azaldı ama yine de bilanço dönemi sürmektedir. Global tarafa baktığımız zaman da örnek veriyorum Walt Disney, örnek veriyorum DuPont'tur, Pepsi'dir, PayPal gibi önemli şirketler söz konusu.
Yurt içi tarafına baktığımız zaman da takvimler 6-13 Şubat arasında burada hani çok fazla şirketlerin olduğunu da görebiliriz. Bankadan sigorta şirketlerine kadar, işte Hektaş'tan Ereğli'ye kadar çok fazla şirket var. Holdinglerden işte sanayiye kadar dikkat edilmesi gereken şirketler olduğunu söyleyebiliriz. Terminalden aldığımız son güncel tahliller bunlardan ibarettir. Yani bu haftada bilanço dönemi olarak karşımıza çıkıyor. Tabii şirketlerin bilançolarını açıkladıktan sonra hani pozitif bilanço sonucu açıkladı, pozitif bir fiyatlama reaksiyonu olacak gibi bir kesinlik içerisine girmemek gerekiyor. Borsanın son dönemdeki fiyatlama reaksiyonları dikkat çekiyor, oynaklık arttı. Bu açıdan baktığımız zaman da yeni dönemde özellikle şirketlerin finansal raporları iyi geliyor mu gelmiyor mu buna bakacağız. Geleceğe yönelik hikayesi var mı yok mu? Şu anki fiyatı uygun mu değil mi? Bunların hepsini birlikte incelemek gerekiyor. En azından süreci bu şekilde yorumlamakta fayda var. İşin temel tarafını bu şekilde tamamlamış olduk. Artık 12 aylık analiz beklentilerine geçebiliriz. Her hafta sizlere bunu aktarıyoruz. Borsa İstanbul 100 endeksine baktığımız zaman da 6126 ve kabaca %23'e yakın bir potansiyel. Borsa İstanbul 30 endeksi de 6705, kabaca %21'lik bir yükseliş beklentisi var. Yine bu rakamlara özellikle 6126 kabaca dolar bazlı baktığınız zaman 320-325 dolar aralığı neredeyse. Bu da 2017 Ağustos 2018 Ocak'taki zirve 321 dolara doğru bir yukarı yönlü beklentinin olduğunu söyleyebiliriz. Fiyat gerçekten buraya doğru gidebilir mi? Gidebilme potansiyeli var. Zaten birazdan size bu işin teknik tarafını izah ediyor olacağız. Ereğli Kardemir tarafına bakacak olursak burada 12 aylık fiyatla şu anki fiyat arasındaki farkı Ereğli tarafına görebiliyoruz. Hala Ereğli tarafında iyimser bir beklenti söz konusu değil. Orada biraz daha analistler temkinli. Yani yeni dönemde tabii ki fiyat biraz daha yukarı çıkarsa bu tahminler değişecektir. Ama global çerçevedeki o endişe ister istemez Kardemir Ereğli üzerinde baskı oluşturabiliyor. Ama Kardemir tarafı Ereğli Kardemir ayrışmasında Kardemir tarafında kabaca %28'lik bir potansiyel olduğunu söyleyebiliriz. Nitekim bugün de fiyatlama reaksiyonunda bu potansiyel içerisinden alındığını da görebilmekteyiz. İyimser bir görüntü söz konusu ama gelecek dönemde yeni fiyatlama reaksiyonları oluştukça, çünkü belli başlı bölgelerde baskılanmıştı, yukarı yönlü reaksiyonlarına devam ederken analistler de bununla alakalı bir beklenti de oluşturacaktır. Şu an için belli başlı riskleri barındırdığı için orada bir soru işareti oluşmaktadır diyebiliriz. Genel çerçevede hem makro tarafı hem de analiz beklentilerini bu şekilde sizlere izah etmiş olduk. Şimdi tabii İşin fiyatlama kısmına geçeceğiz. Borsa İstanbul 100 endeksi ile başlayacağız. Tabii Borsa İstanbul 100 endeksine başlarken dolar bazlı grafiği de paylaşalım muhakkak. Çünkü baktığımız zaman 321 dolar diyoruz 2017 Aralık, 2017 Ağustos, 2018 Ocak bölgesi. Yine kısa vadeli olarak baktığımız zaman da hani baz aldığımız 21 haftalık üstel hareketli ortalama 247 dolar, bu ortalamanın üzerinde haftayı kapanış yaptı. Bu anlamda yükseliş eğiliminde bir problem olmadığını ve yukarı yönlü reaksiyonların devam edebilme senaryosunun ön planda olduğunu söyleyebiliriz. İlaveten baktığımız zaman da hani kapanış anlamında 4936 seviyesinde 13 haftalık üstel hareketli ortalama. Biz geçen haftayı nerede kapattık? 4997'ler. Yani baktığımız zaman aslında 13 haftalık üstel hareketli ortalamanın üzerinde kapattık. Evet, şu anda negatif taraftayız ama haftalık kapanış olacağı için bunu kıyaslayacağız. Şu an için pozitif tarafta bir sinyal yok. Altına sarkma olsa da hala pozitif görüntü devam ediyor. Buradan Bist 100 endeksinin genel akışına baktığımız zaman da özellikle hani 21 Ekim 2021 tarihinden itibaren yukarı yönlü reaksiyon devam ediyor ve bu trendi destekleyen 100 günlük üstel hareketli ortalamanın üzerinde fiyat akışı sürüyor. Bakın burada bir altına sarkma oldu ama altına günlük kapanış oldu mu? Hayır, olmadı. Bu anlamda borsa için güzel bir gelişme. Yani yukarı yönlü reaksiyonlar devam ediyor. Burada yukarı yönlü reaksiyonların da teyit kazanması, o biraz önce analiz beklentisi olarak vurguladığımız 6000 ve üzerinde bir beklentinin ciddi anlamda konuşabilmemiz için burada kısa vadeli ortalamaların geçilmesi lazım. Nitekim bu ortalamalar 22 ve 50 günlük üstel hareketli ortalamalar kabaca 5035-5135 bölgesinden geçiyor. Yani 5135'in üzerine günlük kapanış yaparsa o zaman yukarı yönlü hareket teyit kazandı diyebiliriz. Aksi takdirde işte yukarıda 5150, aşağıda 4600 bu aralıkta sıkışma eğilimi izleyebilir. Ne zaman 4600'ün altında günlük kapanış yapar o zaman ciddi bir problem yaşanılabilir. Bu haftayı özellikle bu bölgenin hangi tarafında bir kırılım oluşacak bunu takip ediyor olacağız. Trend hala şu an için pozitiftir. Sadece teyit kazanmaya ihtiyacı vardır diyebiliriz Borsa İstanbul 100 endeksinde. Borsa İstanbul 100 endeksi ile alakalı bu pozitif bilgiyi paylaştıktan sonra artık özelinde Kardemir Ereğli tarafına geçebiliriz. Burada ilk etapta Ereğli tarafıyla başlayalım. Ereğli'nin fiyat performansını değerlendirdiğimiz zaman da hemen şunu şu şekilde çekelim.
Şu anda mesela alt bölgeden dönüş ve ortalama üzerine çıkma potansiyeli söz konusu. Bu anlamda da yukarı yönlü bir potansiyel ihtimali ön planda. Şurada hemen bir trend çizgisi kabaca çizdiğimiz vakit, hani şuradan da çizebilir ama buradan çizim doğru değil. Her çizim doğru değil. Önemli olan trend hikayesiyle alakalı. Bakın buradan çok net bir trend. Şu anda bu bölgenin üzerinde henüz bir kalıcılık olmadığını çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Bir trend bölgesine baktığımız zaman 40-26'lardan geçiyor. Yani 40-25'lerin üzerinde kalıcılaşması lazım ki Ereğli tarafında bir yükseliş eğilimi oluşsun. Aksi takdirde bu ortalamanın da altına sarkabilir. Bu sebeple de şu anki fiyatlama reaksiyonlarına dikkat ediyor olacağız. Baktığımız zaman göstergelerde bir toparlanma eğilimi var. Bir yükseliş eğilimi için önemli ama şu olumsuz algıyı atlatması lazım. Yani 40-26 üzerinde bir kalıcı harekete ihtiyaç lazım. Böyle bir senaryo çalışırsa otomatik olarak yükselme eğilimi devam edecektir. Baktığımız zaman da zaten şu an için zirvemiz kabaca 44 seviyelerinde. Hani 44 seviyelerine doğru bir hareketlilik izlenir mi? İzlenebilme potansiyeli var. Sadece şurada bakın, burası da aslında şuradan çizdiğim zaman önemli bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. Bakın 40-33 diyor. Biraz önce trend çizgisi 40-26 idi. Yani buralar gerçekten önemli, aşılması lazım. Aksi takdirde bir miktar baskılama izlenebilir. Buradan Kardemir tarafına geçecek olursak fiyat anlamında analiz beklentilerinin daha fazla potansiyel vardı. Nitekim hemen şunu kaldıralım. Dikkat ettiyseniz alt bölge bu ortalamanın altına sarktı. Alt bölge kırılmadı. Tekrar toparlandı. Hemen ortalamanın üzerine çıktı. 15.95 civarlarından geçiyor. Bu bölgenin üzerinde hareketler devam ettiği müddetçe Kardemir tarafında bir problem yok. Bakın sadece şurası olabilir. Hani ben şuradan bir tane daha bir paralel çekeyim. Yani şu bölge biraz sorunlu bir bölge. Hani kabaca 17.26, 17.55 bölgesi. Hani bu bölge eşik bölgesini aşabilirse yukarı yönlü reaksiyonlar hızlanabilir. Aksi takdirde bir miktar sıkışma eğilimi görülebilir. Göstergeler buradan yukarı yönlü reaksiyonu destekliyor. O yüzden bir problem yokmuş gibi duruyor ama Borsa İstanbul 100 endeksinde olduğu için burada Kardemir'de, Ereğli'de bu teyit kazanımlarına ihtiyaç var yukarı yönlü reaksiyonlar için. Genel çerçevede makro 12 aylık analiz beklentisi, Borsa İstanbul 100 endeksi beklentisi, Kardemir ve Ereğli beklentisini bu şekilde izah etmiş olduk. Şimdi son olarak da Viop tarafına geçelim. Ardından da videomuzu burada tamamlayalım. Şimdi Viop tarafında Kardemir'le bitirdik. Kardemir'le devam edelim. Viop tarafında önemli hareketleri gördük ama bakın şuraya dikkat ederseniz kabaca hani burası 17, 39, 17, 40 civarlarında. Hemen ben bunu 17.39 yazalım.
Kabaca burası bakın. Çok net buralar. Hatta burası da zaten dikkat ettiyseniz çok önemli bir eşik. Yani biraz teyide ihtiyacımız var. Göstergelerde baktığımız zaman RSI yukarı yönlü ama hacimsel anlamda Money Flow Index henüz bir dönüş kaydedebilmiş değil. RSI tarafındaki toparlanma önemli. Money Flow Index indikatörü RSI'nin hacimli halidir. Bu anlamda buradaki göstergede bakmakta fayda var. Bu ortalamanın üzerinde kalıcılaşabilirse, yani 17.37'nin üzerinde kalıcılaşabilirse yükseliş teyit kazandı olur. Aksi takdirde bir baskılanma süreci izlenebilir. Bu yüzden de Kardemir vadeli tarafta buna dikkat etmekte fayda var. Ereğli tarafına baktığımız zaman bakın nizami olarak çok net buraya geliyor. Bakın tam bu, hem ortalamalar hem de tam bu bölge burada altında kalıcılık oluşturamıyor, dönüş yapıyor, bu ortalamanın üzerine çıkıyor, üzerinde de devam ediyor. Yani hareket alanında yükseliş eğilimi devam ediyor. Şuradan şu şekilde bir çizim gerçekleştirdiğimiz zaman bakın bu bölgeyi de aştığı için yükseliş eğilimi ihtimali kuvvetleniyor. Yani 45'lere doğru, zirveye doğru yeni bir hareketlilik Ereğli tarafında şaşırtıcı olmamalı. Grafiksel anlamda baktığımız zaman da RSI Money Flow Index göstergelerine baktığımız zaman da o yükseliş isteğini destekliyor. Yani spotta henüz onu göremedik ama vadeli tarafta bu var. O zaman şu sorgusu olabilir mi? Ereğli'de bu hafta güzel bir hareketler bekleyebilir miyiz? Sanki olacakmış gibi duruyor ama tabii net değil hiçbir şekilde ama göstergeler bize sanki böyle bir potansiyel varmış gibi duruyor. Bu hafta Ereğli Kardemir'e dikkat edelim. En azından potansiyel anlamında fiyatlama reaksiyonu bize sunacak mı sunmayacak mı? Buna da bu açıdan bakmakta fayda var. Son olarak da Bist30 tarafına geçelim. Şubat vade sözleşme fiyatına baktığımız zaman da bakın gördüğünüz üzere ana ortalamamızın altına sarkmıştı geçtiğimiz hafta ama kalıcı devamlılığı sağlanamadı. Tekrar bir yukarı yönlü reaksiyon izledik. Yeterli mi? Değil, çünkü bakın burada 5715 yukarıda, aşağıda da 5415 var. 5415'in altında moral bozucu, 5715'in üzerinde yükseliş eğiliminin devam edebilme potansiyeli ön planda. Şu an için göstergeler de henüz 50 eşik bölgesini aşabilmiş değil. Bu anlamda da dikkatli olmak gerekiyor. Borsa İstanbul 30 endeksinin vadelisinde henüz bize bu fırsatı tanımıyor. Buna da bu açıdan bakmakta fayda var. Genel çerçevede işin temel tarafı, bilanço tarafı, analiz beklentileri, spot ve viop tarafındaki teknik beklentileri bu şekilde aktarmış olduk. Kapanış öncesinde tekrar fiyatlara tek bakalım nedir durum diye. Şu an için Borsa İstanbul 30 endeksi ve 100 endeksi kayıplarını %1'in üzerine taşımış oldu. Taş toprak en iyi, sigorta en kötü sektör performansına sahip. Borsa İstanbul 30 endeksinde şu anda 3 şirket pozitif tarafta, 2 şirket nötr tarafta, kalan 25 şirket negatif tarafta.
Kardemir Ereğli bu mevcut süreçte pozitif performans sergiliyor. Nitekim zaten teknik çalışmalarını size aktarmıştık. Hani potansiyeller var ama belli başlı bölümlerde teyit kazanmaya ihtiyaç vardı. Haftanın genelinde Türkiye tarafına sanayi üretimi verisi var. Global tarafta da FOMC üyelerinin ve Fed Başkanı Powell'ın açıklamalarına bakacağız. Geçen haftaki Merkez Bankası kararları ve Amerikan verileriyle birlikte piyasa yeni dönemde nasıl alışacak, bununla alakalı mesajlar ne olacak? Bunları dikkatle takip ediyor olacağız. Bilanço dönemi devam ediyor. Borsa üzerindeki olumsuz algı burada bu hafta da devam edecek mi, etmeyecek mi? Bunları dikkatle takip ediyor olacağız. Şunları vurgulamakta fayda görüyorum. Kapanış öncesinde sadece işin finansal boyutuna baktığımız zaman da aslında mevcut pozisyonlarımızı unuttuğumuz zaman, borsanın şu anki fiyat seviyesine odaklandığımız zaman yılın başından itibaren sergilediği negatif performans, şirketlerin yılın başından itibaren sergilediği negatif performanslara baktığımız zaman da aslında bu tür zamanlar yatırımcılar için bir fırsat. Tabii yatırımcılar şu anda özellikle hissede oldukları için ve yeni ek para olmadığı için de alım yapamadığı için biraz sıkıntı yaşayabiliyor. İşte bu noktada mesela şirketler devreye girebiliyor. KAP haberlerinde şirketlerin geri alım haberlerini duymaya başlıyoruz. Yani başladık daha doğrusu. Bu anlamda da geleceğe yönelik tabii ki iyimser fiyatları göreceğiz. Yani bundan 6 ay sonra şu anki fiyatlara baktığımız zaman gerçekten çok farklı şeyler konuşuyor olacağız. Ama şu anki mevcut fiyat akışında ister istemez biraz moraller bozuk ama eğer kısa vadeli işlemciyseniz tabii ki bu moraller bozulmaya devam edecek. Siz değer yatırımcısıysanız, yani uzun vadeli bir yatırım stratejisi düşünüyorsanız şirketlerin bu tür zamanlardaki değer kaybı aslında nakitiniz var sizin için bir fırsat olacaktır. Nakitiniz yoksa da bekleyeceksiniz. Bunu bu şekilde izah etmekte fayda var. Tabii ki yılın başından itibaren bu denli sert düşüşler kimse beklemiyordu. Ama önemli olan burada bu düşüşlerle birlikte şirketler mevcut hikayelerine devam edebilecek mi, edemeyecek mi? Yani fiyatla değer arasındaki farkı bu anlamda dikkatle takip etmek gerekiyor. Genel çerçevede benim sizlere aktarabileceğim detaylar bunlardan ibaret. Kendinize iyi bakın. Huzurlu ve başarılı bir trade haftası diliyorum.